Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu YouTube hesabımı yeni açtım. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PlayStation beş tanıtımını ve PlayStation bir tanıtımını yapacağız arkadaşlar. İçinde neler çıkacak, nasıl kullanmanızı, güzel oluyor mu, değil mi, de- almanıza değer mi diye sonuçlar söyleyeceğim. Gerçekten ilk başta beşten başlıyorum arkadaşlar. PlayStation beş Slim gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani şu ana kadar ben aldım. Sorun filan yaşamadım. Açık konuşayım burada. Sorun filan yaşamadım arkadaşlar. Donma, kasma filan olmadı. Eğer diyorsanız abi benim televizyonum küçük, abi benim monitörüm küçük, donma kasma olur mu? Arkadaşlar ondan yana sıkıntı etmeyin. Olmaz. Ama diyorsanız ben PlayStation üç alacağım, PlayStation dört alacağım, olabilir, ondan bir şey diyemem. Ama monitörünüz, televizyonunuz küçükse buna bağlarsanız görüntüden sıkıntı yaşarsınız. Yani e, kasmaz. Onda rahat olun arkadaşlar. O bir. PlayStation beş Slim gerçekten çok güzel. Arkası da şöyle göstereyim size. Şurada e, bağlan kablosu var. Onu da televizyona, monitöre falan takıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bu kadar kolun da bu şekil zaten biliyorsunuzdur. Bunun ortalama güncel fiyatları yirmi beş bin otuz bin arası arkadaşlar. Alacaksanız e, yani düzgün bir şey alın derim. Sonra paranıza değmez. Yani bir şey bir şey olur. Bu yüzden iyice kafanızı kullanarak alın arkadaşlar. Ben ilk başta düşünmeyerek aldım ama sağlam şükür almışım. Yani alacaksanız değer diyorum. Donma kasma falan yapmaz. PlayStation beş kötü bir monitöre takarsanız da görüntü olarak o da monitörden kaynaklanır. İçinde zaten şöyle bir kablosu çıkıyor. Bunu şuraya bağlarsınız arkadaşlar. O gösterdiğim yere, PlayStation beşin arkasındaki. Bağladınız mı şarjınızı her şeyinizi edebilirsiniz. Şurası zaten şarj yeri bildiğiniz üzere. Şuraya takıyorsunuz. Oluyor arkadaşlar. Şurada da şey yeri var arkadaşlar. U S B yeri var. Kulaklık falan için. PlayStation bire geçelim arkadaşlar. PlayStation şurasında açma yeri var. Böyle açıyorsunuz. Bu C D'li arkadaşlar. Burası açma kapatma. Şurası reset. Arkasını da göstereyim size şöyle. Şu şekil. PlayStation bir. Bunu bulmak için gerçekten zor oldu. Şu anlık bunu bağlam bağlamadım. Kablolara yok, kullanamıyorum. Hani PlayStation birde <laughs> alacağınızı düşünmüyorum. Alacaksanız da siz bilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz hepiniz arkadaşlar.